Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Defneciğim. Ne aldın sen bugün?
Bu.
Ne o? Frozenli kalem silgi takımı. Evet.
Ve defter ve silgi.
Evet, açalım mı?
Açalım. Ama nereden açacağız?
Tamam, hadi. Tamam, ben sana yardım ediyorum. Evet. Gel bakalım şuradan şöyle yırtabilirsin.
Tamam. Tamam.
Heh, evet. Aç bakalım, koy buraya. Heh, şöyle şuraya. Şuraya diz bakalım. Bu neymiş şimdi? Önce bunu göster. Ne o?
Kalem tıraş.
Evet, kalem tıraş. Koy bakalım yerine. Frozen ve Elsa yan yana resimleri var. Evet. Sonra silgisini göster. Evet, bakayım. Bir tarafta Elsa, bir tarafta Frozen'in resmi var silgide.
Elsa, Elsa.
Elsa ile Frozen. Evet, koydun.
Hayır, Anna.
Anla mı? Ben bilemiyorum.
Evet.
Kalemlerin ne renk çıktı kalemlerin?
Sarı.
Hadi söyle buraya koy.
Açık.
Söyle buraya koy.
Açık mavi.
Buraya koy. Buraya.
Kırmızı.
Defne söylediğini buraya koyalım. Bak şimdi. Söyle bir tane.
Sarı.
Sarı, evet koyduk.
Yeşil.
Yeşil.
Turuncu.
Turuncu. Koyu mavi.
Koyu mavi.
Aferin.
Kırmızı.
Evet.
Ve açık mavi.
Evet. Bir de defterine bakalım. Defteri nasıl? Defterine neler yazacaksın?
Harf.
Harf. Oo, öğrendin mi?
Bir tarafta anne Elsa var. Burada da Elsa var.
Anna ile Elsa mı var?
<laughs> Evet.
Tamam. Bak bu da kurşun kalemi.
Kurşun kalemi.
Onu böyle kalem tıraşla açacağız.
Tamam, hadi koyayım.
Tamam mı? Açalım mı? Yazma, ya şu defterine şununla bir yaz bakalım.
Peki.
Hı, al kırmızıyı. Yaz bakalım ne harfi yazacaksın?
Tamam. 5.
5 rakam ama.
Rakam.
Rakam. Peki rakam yaz bakalım.
Rakam evet.
Göreyim bakalım.
Bak. <laughs>
<laughs> Parmak da mı giriyor altına?
Evet.
Hadi yaz bakalım, bir şey yap. Oo, yuvarlak yaptın sen ama.
Yapamıyorum ben.
Yapamıyor musun çünkü?
Yapamıyorum.
Olsun, o da çok güzel oldu. Evet, ortasını da boyadın. Beğendin mi defterini?
Beğendim.
Başka bir renkle bir şey yazmak ister misin?
Evet, turuncu.
Peki, turuncuyla yaz. Aldın defterini. Evet. Ne yazacaksın bakalım? Yeni sayfaya mı? Evet, yaz bakalım. Aferin.
Turuncu renk var ama birazcık kırmızıya benziyor.
Evet, biraz koyu. Evet. Oo, çok güzel daireler yapıyorsun sen. Aferin, ortalarını da boyuyorsun bir de. Harika oluyor Defneciğim.
Oy, kapamadan çok rengimiz var.
Çok rengimiz var daha. Peki.
Evet. Buyur.
Onu da yaparız. Peki tamam. Sen görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.